Hayır ya, olamaz ya, karnım çok aç. Şuradan yemek yemek isterdim ama hiç param yok. O yüzden maalesef çöpe bakmak zorundayım. Umarım çöpün içinde benim ağzıma layık bir şeyler vardır ya. Umarım karnımı doyurabilirim.
Aman tanrım dostum, şu adama da bakın. Oh my god, resmen çöplükten yiyor.
Am nom nom nom, am nom nom nom. Tatları çok kötü, çok kötü kokuyorlar ama ne yapayım, çok açım. Am nom nom. Of ya, çok kötü kokuyor, kusacağım şimdi.
Ee, ne oluyor orada ya? Bu da ne böyle? Fakir sen kafayı mı yedin?
Ne var kardeşim ya, ne var zengin? Açım, fakirim, ne yapayım, param da yok, yemek alamıyorum. Ben de o yüzden çöplükteki çürük etleri yiyorum.
Kardeşim söylesene bana ya, Allah Allah. Sen burada bekle hemen, ben hemen geliyorum, tamam mı?
Tamam kardeşim, bekliyorum ben burada, İnanmıyorum ya, galiba bana yemek alacak, inanmıyorum. Zengini ben yanlış tanımışım, galiba zengin iyi bir insanmış.
Bekle kardeşim burada, hemen geliyorum ben. Hamburgerci kardeş, bana bir altın kaplama hamburger verir misin?
Vay canına babalık, gerçekten o fakir adama bir altın kaplama hamburger mi is- ısmarlayacaksın?
Ne fakir adamı mı? <laughs> Manyak mısın oğlum, ona verir miyim hiç onu? Onun gözünün önünde yiyeceğim o hamburgeri. Dalga geçeceğim yani onunla.
Ne neler diyorsun dostum, ben de seni iyi birisi sanmıştım babalık. Meğersem sen kötü bir zenginmişsin.
Ya kardeşim çok konuşma, al şu elmasları bana hamburgerimi ver, hadi seri ol.
Vay canına be, benim için ne kadar çok para harcadı. Zengine bakın ya, çok iyi birisi gerçekten, benim için yemek alıyor. Bundan sonra zengin en yakın arkadaşım olacak benim.
Aman tanrım dostum, o paralar da ne? Al şu hamburgeri, al işte, içi elmas kaplı dışı altın. Tam ağzına layık, gidip fakirle dalga geçebilirsin.
Sağ ol kardeşim, izle şimdi ona nasıl hava atacağım.
Terbiyesiz ya, onu hava atmaya gitti bir de.
Vay be zengin kardeşim, o hamburger ne öyle be? Oha, altın kaplama mı o?
Evet, içi elmas dışı altın kaplama, gerçekten çok pahalı bir hamburger, yemek ister misin?
Gerçekten mi ya? Gerçekten onu bana hediye mi edeceksin? İnanmıyorum ya. Ben burada çiğ et yiyordum. Sen ise bana altın kaplama bir hamburger veriyorsun. İnanmıyorum ya. Gerçekten harika birisin.
Gerçekten bunu sana vereceğimi düşünmedin değil mi? Nom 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 nom.
He, ne yapıyorsun ya? Yiyorsun hamburgeri. Hani bana verecektin? Hani bana iyilik yapacaktın ya? Of ya.
Ulan pis fakir, sen kim? Altın hamburger kim? Om nom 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 nom. Sen anca avucunu yalarsın. Bense altın om nom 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 hamburger yerim. Om nom nom nom.
Vay be, benimle dalga geçmek için mi bekletiyordun beni? Öyle olsun be, görürsün sen. Benim büyücü çocuğum var bir kere, anladın mı beni? Bir büyü yapar, ben zengin olurum.
Hadi oradan be, öyle sihirler gerçek değildir bir kere. Onlar anca filmlerde olur.
Zaten oyunun içindeyiz, gelmiş bana ne diyor ya, Allah Allah.
Hayal dünyasında yaşama fakir. Om nom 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 nom. Git çocuğuna söyle hadi seni zengin yap sen.
Görürsün oğlum sen, bunları dediğine pişman olacaksın. Kölem yapacağım oğlum seni, kölem. Hüsamettin, acilen büyü yapman lazım.
Ne oldu babacım? Yoksa yoksa şehre kötü adamlar mı saldırıyor? İstersen hemen onları durdurabilirim. Savaşırım onlarla.
Hayır evladım ya, ne kötü adamı, Allah Allah, kafayı mı yedin sen? Zengin amcana inat yapacağız.
E neyin adı babacım? Ne diyorsun? Allah Allah, kafayı mı yedin?
Zengin amcan benimle dalga geçti evladım. Ondan intikam almak için beni kral yap, onu da köle yap. yirmi dört saat ben kral olayım, zengin olayım, o da fakir olsun, kölem olsun.
Ne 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 dedin? Sen ne dalga mı geçti? Kimse benim babamla dalga geçemez.
He şöyle evladım ya, kimse senin babanla dalga geçemez, haklı sen.
Aa, gösteririm şimdi ben onlara. Görür onlar. Çok güçlü bir büyü yapıyorum. Aa, işte oldu.
Vay canına, ne oldu bana böyle? Etrafı karanlık görüyorum, kör oldum, İmdat imdat, kör oldum.
Aa başım, yok ya babacım saçmalama. Çok zengin olunca gözüne güneş gözlüğü geldi. Ondan karanlık görüyorsun. Yoksa kör olduğun falan yok yani.
He öyle desen evladım ya, Allah Allah, korktum ben de bir an, kör oldum sandım.
Babacım artık sen kralsın. Gidip zengin amcaya istediğini yaptırabilirsin.
Şimdi ayvayı yedin sen zengin, şimdi yedin. En iyisi gideyim de zengini bulayım ben. He, o da ne öyle ya, ne yapıyor zengin orada? Zengin ne yapıyorsun oğlum sen burada, kafayı mı yedin?
Hünkârım ne olursunuz, ne olur yalvarırım, bu altın hamburgeri kabul edin. Size olan hediyemdir bu. Ne olur geçmişte yapmış olduklarımı affedin.
Vay be, bana mı veriyor şimdi bunu he?
Evet hünkârım, size veriyorum. Ne olursunuz kabul edin.
Nem nem nem, ben mi yesem acaba?
Ne olursunuz hünkârım, ne olur kabul edin.
Bak bak sen şu zengine bak, aklı başına gelmiş. Dur şununla biraz dalga geçeyim. Şşş, sana diyorum oğlum, sen hamburgeri ben içeceksiz mi içeceğim he? Çabuk git bana altın kaplama bir tane de kola bul, yoksa bunu yemem, anladın mı beni? Çabuk dedim, emrediyorum sana.
Emredersin kralım, hemen bulup geliyorum, hiç merak etme.
Vay canına be, krallık ne güzel şeymiş. Hem zenginim hem de istediğim yapılıyor. Arkadaşlar eğer siz de benim gibi çok zengin bir kral olmak istiyorsanız kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Belki de siz de kral olursunuz bir gün he?
Çabuk çabuk bana altın kaplama kola ver, kralım istiyor.
Babalık ne diyorsun sen ya? Kafayı mı yedin? Allah Allah, kafana saksı mı düştü senin he dostum?
Oğlum çabuk ver diyorum sana, çabuk ver bak çok sinirleniyorum.
Yahu kaybol şuradan, sinirlendiriyorsun beni. Hadi yallah yallah.
Oğlum kralım istedi diyorum, ver diyorum sana, ver şunu, ver diyorum, hadi çabuk ver bak ağzını burnunu kırarım seni.
Aman tanrım, oh my god, oh my god. Adam kafayı yemiş. Aa, dur vurma dur hayvan. Aa.
Aa manyağa bakın ya, kola vermedi diye adamın ağzını burnunu kırıyor. Aa!
Tamam tamam al kardeşim, ne olur dövme beni. Aa.
Aferin adam ol böyle. Artık yiyecekleri gidip kralıma verebilirim. Buyurun kralım.
Hem artık benim iştahım kaçtı ya, yemek yesim gelmedi, at bunları çöpe.
Ama ama kralım o kadar uğraşmıştım ben.
Sen bana karşı mı geliyorsun ha? He? At dedim sana çöpe, at bunları.
Tamam komutanım, siz nasıl isterseniz ben bunları gidip çöpe atıyorum o zaman.
Hadi bakalım zengin efendi, şimdi geldi yeni görevine.
Siz isteyin yeter kralım, ben her şeyi yaparım sizin için.
Şimdi benim için bu bankayı soyacaksın. Sonra da ben çok zengin olacağım. Bu Bankadaki bütün paralar benim olacak.
Siz isteyin yeter komutanım. Her şeyi yaparım ben. Her şeyi yapmaya hazırım. Bu bankayı bile soyarım.
Aferin lan sana, adamsın sen. Hadi bakalım git soy şu bankayı.
Tamamdır, hemen gidip soyuyorum şimdi orayı.
Oo Zengin Bey hoş geldiniz. Buyurun, ne istersiniz?
Ne, Zengin Bey mi? Beni nereden tanıdın? Ben maske takmıştım. Beni tanıyamazsın sen.
<laughs> Gerçekten çok şakacısınız Zengin Bey bugün ya, Allah Allah. Küçücük maske takmışsınız, tanırım tabii sizi. Siz bu bankanın en zengin adamlarından birisiniz. Bu bankanın yarısı sizin paranız.
Yarısı mı? Ama ben bu bankadaki bütün paraları istiyorum.
Allah Allah, Zengin Bey yarısı neyinize yetmiyor zaten, aşırı zenginsiniz. İstediğiniz her şeyi alabilirsiniz. Bir ada bile satın alabilirsiniz.
Hayır, ben bütün paraları alacağım ve kralıma vereceğim. Bana bütün paraları ver dedim sana.
Zengin Bey siz iyi misiniz? Kafanıza saksı falan mı düştü? Delirdiniz mi lan siz? Allah Allah. Bakın dalga geçiyorsanız hiç komik değil yani, ben gülmüyorum.
Ver dedim sana paraları, ver dedim, bak çıldırıyorum.
Tamam tamam sakin olun ya, Allah Allah, vermiyorum, çık git buradan.
Ver diyorum sana paraları, ver dedim, ver şunları, bütün paraları ver.
Aa Zengin Bey durun, kafayı mı yediniz? Aa yumruk atıyor manyak. Durun tamam tamam, yalvarırım, istediğinizi alın gidin buradan, ne olur alın gidin.
Hadi ben bu paraları aldım gidiyorum. Allah'a emanet, sakın beni polise şikayet edeyim deme, tamam mı?
Tamam tamam söz veriyorum, kimseye şikayet etmeyeceğim seni. Kerem komisere bile şikayet etmeyeceğim.
Aferin aferin, adam olacaksın sen, hadi kolay gelsin.
Seni polise şikayet edeyim de aklın başına gelsin hırsız seni. Adam hem zengin hem banka soyuyor, ben böyle bir şey görmedim ya, Allah Allah.
Buyurun komutanım, size paralarınızı getirdim. Artık siz de çok zengin birisiniz. Sınırsız paranız var. İstediğinizi alabilirsiniz. Aferin evladım, aferin. Çok iyi yaptın. Şimdi benim hemen gitmem lazım.
Neden gidiyorsunuz komutanım? Daha fazla şey isteyin, ben hepsini yapayım.
yirmi dört saat bitmek üzere. Eğer biterse ne olduğunu anlarsın sen. Paraları geri falan almaya çalışırsın. Vallahi döverim seni.
Hı, ne yirmi dört saat ya, neler diyorsunuz siz?
Boş versen boş ver. Hadi görüşürüz.
Allah Allah, ne oluyor ya? Neyse ben de eve gideyim artık.
Zengin aç şu kapıyı, aç dedim sana, yoksa kapıyı kırarım. Çabuk aç diyorum sana, aç şu kapıyı.
Allah Allah, ne oluyor ya? Allah Allah, ne oluyor ya? Kerem komiser niye çalıyorsun kapıyı böyle?
Tutuklusun zengin, banka soymaktan tutuklusun. Hem zenginsin hem banka soyuyorsun. Bu nasıl iş lan?
Saçmalamayın Kerem komiser, o bankadaki paraların yarısı benim de. Niye ben soyayım bankayı?
Bankacı görmüş seni, ayrıca kamera kayıtlarına da baktık. Sen soymuşsun bankayı.
Ama nasıl olur bu ya? Ben dünkü yirmi dört saati hatırlamıyorum. Neler olduğunu hiç bilmiyorum. Dün bana bir şeyler oldu Kerem komiser. Yemin ederim ben yapmadım. Yemin ederim.
Bunlar nasıl yalanlar böyle zengin? Ben bunu külahıma anlat, çocuk muyum ben? Hadi yürü benimle, hapse gireceksin.
Hayır ya, olamaz. Arkadaşlar yorumlara yazın ya. Ben değildim onu yapan. Ne oldu? Dün ne olduğunu hiç hatırlamıyorum. Ne olduğunu yazın yorumlara ne olursunuz.
Arkadaşlar bu zengin ne diyor ya? Allah Allah, kafayı mı yemiş bu? Ne oldu? Yorumlara yazın gerçekleri, öğrenelim.
Ne olursunuz arkadaşlar, yardımcı olun bana ne olur.
İyi misin? Su getireyim mi sana istersen he? Yok evladım yok, gerek yok. <laughs>
Arda oğlum, baban artık çok yaşlandı. Senin bize daha çok yardım etmen lazım.
Farkındayım anneciğim. Babam gerçekten çok yaşlandı. Ona bir şey olacak diye çok korkuyorum. Artık size daha çok yardımcı olmam lazım. Çok çalışmam gerekiyor.
Hadi oğlum sen git önce bir okulunu bitir, sonra yardımcı olursun. Sen merak etme bizi, tamam mı?
Evet oğlum, sen boş ver bize. Hadi bakalım okuluna git. Tamam tamam, siz hiç merak etmeyin. Ben hemen gidiyorum şimdi. Babam bu kadar hastayken ben okula gidemem ki. Gidip para kazanmam lazım. Babam artık çok yaşlandı. Para kazanamıyor. En iyisi traktörü alayım, tarlada çalışayım, biraz para kazanayım. Hadi bakalım, şimdi doğru tarlaya gidiyorum. Umarım güzel paralar kazanırım. Evet, çok az kaldı. Şurayı da geçtim mi tarlaya varacağım.
Ee, Arda nereye gidiyorsun?
Aa Rüzgar, tarlaya gidiyorum kardeşim. Çalışacağım orada biraz. Biraz para kazanmam gerekiyor.
<laughs> Oğlum bu traktör ne? Çok çirkin, külüstür bir şey bu. Çalışa çalışa bununla mı çalışıyorsun?
Ne yapayım, param mı var sanki, başka bir şey ne yapayım ki? Fakirim ben. Aileme bakmak için çalışıyorum işte. Senin gibi zibidi gibi ortalıkta gezmiyorum.
Hadi be oradan ne zibidili. Ben hem okula gidiyorum hem de bankada çalışıyorum. Koskocaman bir bankam var benim. Sen anca tarlada çalış. Ezik seni.
Bana ne oğlum bankan varsa, hem o senin bankan değil ki, babanın bankası. Orada öyle klima karşısında oturuyorsun sen, başka bir şey yapmıyorsun ki.
Hadi be oradan, bilgisayarda oynuyorum ben orada. Çok güzel oyunlar var. Sen anca git tarlada traktör sür. <laughs>
Üf, Rüzgar senle mi uğraşacağım ben be? Allah Allah, aileme bakmak için çalışmam lazım benim. Hadi görüşürüz.
Git git görürsün sen. Elif'e falan da söyleyeceğim. Bu fakir tarlada çalışıyor diyeceğim. Pis fakir seni. Rezil edeceğim oğlum seni, görürsen.
Öf be, sıcakta çalışmak ne kadar zormuş tarlada. Sür sür bitmiyor resmen. Gerçekten çok yoruldum. Bir sürü şey var daha, bir sürü.
Çalış oğlum çalış. Oh be, ne kadar güzel tarlada çalışmak ya. Burada oturuyorsun, izliyorsun, sonra para kazanıyorsun. Bu enayiye de üç kuruş para verir yollarım şimdi.
Ulan adamın keyfine bak be. Bacak bacak üstüne atacak utanmasa. Biz burada harıl harıl çalışıyoruz. Adam oradan bizi izliyor.
Hadi oğlum çalış çalış, lak lak etme. Bak göreyim burada kendi kendine konuşayım orada. Paranı keserim senin ha, maaşını keserim bak.
Hey Allah'ım ya, çıldırtacak adam beni. Neyse sakin olmam lazım. Bu paraya ihtiyacım var. Ailem evde beni bekliyor. Oh be, işim bitti sonunda. Tam da akşam olmuştu. Tam zamanında bitirdim. Gideyim de paramı alayım artık.
Pşşş. Oğlum.
He, bu ne böyle ya? Adam uyuyakalmış resmen. Hop haloa. Kalksana haloa. Hadi ya kalk, bitti işler.
He, dur oğlum dur. Beş dakika daha uyuyayım ya. Allah Allah.
Ya haloa ne beş dakikası ya. Paramı ver, gideceğim ben. Evde ailem beni bekliyor.
Ula tamam oğlum ya. Allah Allah. Ne sabırsız adamsın lan sen. Hadi iyisin oğlum.
Bugün bonkör günüme denk geldin. Al şu elli T L'yi, kaybol buradan.
Ne elli T L mi? Abi dalga mı geçiyorsun? Sabahtan beri çalışıyorum ben burada.
Ulan oğlum elli T L'nin nesini beğenmiyorsun ya? Her gün çalışırsan var ya, ayda tam bin beş yüz lira kazanırsın.
Alo, dalga mı geçiyorsun sen benimle ya? Allah Allah.
Valla oğlum alıyorsan al, almıyorsan ben alırım geri. elli T L de benim olmuş olur.
Hey Allah'ım, iyi iyi tamam, ne yapalım artık. Sabahtan beri elli liraya çalıştım sadece. Yapacak bir şey yok. Hadi görüşürüz haloa. Bir daha hayatta gelmem buraya.
Bana ne oğlum, gelmezsen gelme, ben de çalışacak başka enayi bulurum.
Hey Allah'ım, verdiği paraya bak ya. Anca traktöre benzin alırım bununla bir daha.
Çocuğa bak ya, bir de daha fazla para istiyor. Neyse uyumaya devam edeyim ben ya.
Anneciğim, babacığım ben geldim. He? Anneciğim, babacığım neredesiniz? Allah Allah, yattılar galiba. Olamaz, o da ne ya? Şurada bir not var. Ne yazıyor bu notta ya? Arda oğlum, baban çok hastalandı. Hastanedeyiz, haberin olsun. Hayır olamaz. Hayır hayır olamaz. Babacığım hemen hastaneye gitmem lazım. Hayır hayır olamaz. Babacığım benim, hemen yetişmem lazım. Ona bir şey olursa kendimi affedemem. Arkadaşlar biliyorsunuz babam çok hastalandı. Ona yardım etmem gerekiyor. Bana destek olmak için kanala abone olup videoda like atar mısınız ya? Attıysanız gerçekten çok teşekkür ederim.
Sakin olun Miray Hanım, tamam durun ağlamayın. Zaten çok yaşlıydı, acı çekiyordu.
Hayır ya, olamaz. Ne yapacağız biz şimdi? Ne yapacağız? Benim oğlum daha okuyordu.
Hayır olamaz anneciğim, niye ağlıyorsun? Ne oldu burada doktor amca? Annem neden ağlıyor? Ne oldu burada? Ne oldu?
Arda üzgünüm, üzgünüm ama babanı kaybettik. Yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtaramadık onu. Gerçekten çok yaşlanmıştı.
Hayır ya hayır olamaz hayır. Ben ona bakmak için, onun ameliyatı için tarlalarda çalışıyordum. Tek istediğim onu kurtarmaktı. Ama şimdi onu göremeden öldü.
Çok üzgünüm Arda. Elimden geleni yaptım. Çok üzgünüm. Başınız sağ olsun.
Olamaz canım babam benim, canım babam, merak etme seni hiç unutmayacağım. Her gün ziyarete geleceğim mezarına. Gözünü arkada bırakmayacağım. Başkan olacağım. Bu şehrin başkanı olacağım. Sen bu şehrin başkanıydın. Şimdi de ben olacağım. Her gün geleceğim buraya. Şehirde neler olup bittiğini anlatacağım. Neler yaptığımı anlatacağım sana. Hiç merak etme babacığım. Sen huzur içinde yat. Canım babam benim. Canım babam.
Evet sayın seyirciler, hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi şehrimizin başkanı Fakir vefat etti. O yüzden bugün yeni bir başkanlık seçimi yapacağız.
Acaba yeni başkan kim olacak ya? Umarım düzgün birisi olur.
Ay evet evet, düzgün biri olmazsa şehrimiz çok kötü yollara girebilir.
Birazdan adaylarımızı çağıracağım ve burada konuşma yapacaklar. Sonra da oy kullanacaksınız. Bu sayede başkanımızı seçeceğiz.
Of ya, çok heyecanlıyım. Umarım kazanırım. Kazanmam lazım bunu. Yoksa babama nasıl açıklarım?
Açıklayacak bir şey yok oğlum. Ben de aday oldum. Ben seçileceğim. Senin gibi fakiri kim seçsin başkan? <laughs>
Yürü git şuradan Rüzgar ya. Yürü git. Allah Allah, ben başkan olacağım. Görürsün.
Anca rüyanda görürsün oğlum sen başkanlığı. Ben zenginim, sen fakirsin. Herkes bana oy verecek. Görürsün.
Göreceğiz Rüzgar. Göreceğiz. Beni daha çok sevecekler.
Ne yapacaksın? Onların tarlalarına da mı traktörle gideceksin? <laughs>
Iı, kapa çeneni, göreceksin işte.
Evet, ilk adayımız Trek. Trek kürsüye gelir misin lütfen?
İşte bu oğlum, ilk aday benim, oley be, geliyorum hemen. Çeksene oğlum, konuşma yapacağız buradan, çekil bakayım arkaya.
Tamam be, çekildik, ne kızıyorsun Allah Allah.
Bu ne böyle? Bu mu başkan olacak yoksa babacığım?
Hayır oğlum ya, saçmalama, bu ne böyle, bundan başkan mı olur? Allah Allah, keko bu.
Hey Allah'ım ya, bunları kim çıkartıyor kürsüye böyle?
Tamam oğlum, sessiz olun bakayım. Şimdi ben aday oldum, siz beni seçeceksiniz. Ondan sonra ben başkan olacağım. Sonra şehirdeki bütün parayı ben yiyeceğim, siz de izleyeceksiniz oğlum, tamam mı?
Kardeşim dalga mı geçiyorsun sen bizle ya? Allah Allah, yürü git şuradan. Vermeyeceğiz sana oy.
Vallahi siz bilirsiniz oğlum. Eğer bana oy vermezseniz çıkışta ağzınızı burnunuzu kırarım. Ona göre yani ayağınızı denk alın.
Ay aşkım ne diyor bu adam?
Tamam tamam, sıkıntı yok, ben hemen tutukluyorum onu. Trek derhal benimle geliyorsun, tutuklusun. İnsanları dövmekle tehdit ediyorsun resmen, kafayı mı yedin oğlum sen? Vay neredesin Kerem komiser, ben başkan olacağım, başkan tutuklanır mı ya? Hey Allah'ım, kafayı yiyeceğim, tutuklanır tabi. Derhal karakola, hadi hadi. Olmuyorum oğlum başkan başkan, hepiniz aç kalın.
Ee, evet arkadaşlar, maalesef ilk adayımız elendi. Artık kendisi hapiste olduğu için ona oy veremezsiniz. Ee, diğer adayımıza geçelim biz en iyisi.
Ulan oğlum ben çok sevmiştim onu ya. Adama oy vereceğim. Tövbe tövbe, oy verdi adama bak ya. Allah Allah.
Evet, bir diğer adayımız Rüzgar. Rüzgar gel bakalım kürsüye.
İşte bu benim sıram. İyi izle Arda. İşini bitireceğim şimdi senin.
Göreceğiz oğlum, göreceğiz.
Hadi oğlum göster kendini hadi.
Evet, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi ben Rüzgar, zenginin oğluyum. Yani çok zenginim. Beni seçtiğiniz zaman şehre bir tane havuz yaptıracağım.
İşte bu dostum, işte bu. Ben bu adamı çok sevdim.
Herkesin maaşına yüzde elli zam yapacağım. Bol bol para kazanacaksınız. Nasıl olsa zenginiz.
Helal olsun be, helal olsun, işte bu.
Şehrin bazı yerlerine özel oturma alanları yapacağım. Artık insanlar da rahatsız olmayacak. Siz de içinizde kötülük tutmayacaksınız.
Helal olsun, ben bu çocuğu çok sevdim. Oy.
Kısacası ne isterseniz yapacağım. Çünkü benim bir sürü param var. Ama diğer adaylar fakir. O yüzden onlar yaptıramaz. Biri hapse girdi, diğeri de çok fakir zaten. <laughs> Anca tarlada çalışıyor.
Hayır ya, olamaz. Herkes Rüzgar'a oy vermek istiyor. Ne yapacağım? Kaybedeceğim bu gidişle. Hemen bir şeyler yapmam lazım. Of ya of, kaybedemem ben bunu.
Hadi bakalım Arda, gel sıra sende. Gel de yen beni.
Olamaz ya, olamaz. Rüzgar'ı bir şekilde yenmem lazım. Düşün Arda, düşün.
Hadi sene kardeşim, başlasana konuşmana. Ağaç olduk burada.
Tamam tamam, başlıyorum hemen, merak etmeyin.
Hadi be kardeşim be, hadi be.
Evet, hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi az önce Rüzgar bir şey söyledi. Benden sonraki aday fakir dedi. Ben de fakirin oğluyum, yani bir önceki başkanın. Ve evet, biz fakiriz. Babam yaşlandığında ona bakmak için çalışıyordum her gün. Okula gidemiyordum.
Ama yine de ona bakıyordum.
Ay inanmıyorum, ağlayacağım şimdi.
Eğer ne kadar param var diye soracak olursanız sadece elli liram var. Onu da dün Haloa'nın tarlasında kazandım.
Doğru söylüyor oğlum. Adam benim tarlamda çalışırdı.
Size belki bir havuz yaptıramam ama size söz veriyorum. Size de kendim gibi bakacağım. Bütün halkıma çok değer vereceğim. Hepinize çok iyi bakacağım. Söz veriyorum.
Gerçekten çok duygulu konuştu. Çok güzel.
Sanırım ben Arda'ya oy vereceğim.
Diyeceklerim bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum şimdiden.
Ey bu nasıl konuşma ya? Fakirden başkan mı olurmuş? <laughs>
Sen hiç merak etme oğlum, kazanacaksın sen.
Evet sayın seyirciler, oylama başlamıştır. Kimlere oy veriyorsunuz söyleyin bakalım. Ben Arda'ya veriyorum. Gerçekten çok duygulu konuştu.
Ben de Arda'ya veriyorum. Helal olsun ya.
Hayır ne oluyor ya? Bana da verin oy, bana da verin.
Ben de Arda'ya vereyim oğlum. Benim tarlama geliyor o.
Hemen tanrım dostum, ben Rüzgar'a veriyorum. Ben havuz istiyorum.
Ben de Rüzgar'a veriyorum. Bana osurma alanı yapacak. Oo, rahatladım valla. Ben de Rüzgar'a veriyorum. Canım oğlum benim.
Evet, durum eşitlendi. Gerçekten çok kritik.
Ben Arda'ya veriyorum.
Ben de Rüzgar'a veriyorum. Sanırım ben de Rüzgar'a veriyorum.
Ay ben Arda'ya veriyorum.
Durum eşit. Sadece bir oy kaldı. Eğer kim oyu kazanırsa o kazanacak.
Ne yani, benim oyumla mı kazanacaksınız?
Aynen öyle bebek polis. Hadi bakalım ver oyunu.
Çok heyecanlandım. Kime versem arkadaşlar yorumlara yazın bakayım. Kime vereyim ben oyumu? Bana ver, bana ver bebek polis. Hadi bak bebek bezi alırım sana.
Bebek polis, eski günlerimizi düşün. Çok iyi arkadaştık biz.
Ee, bilmiyorum şey ben Ayda'ya veriyorum.
İşte bu. Arda kazandı. Tebrikler Arda.
İşte bu be, işte bu. Kazandım. Ne oldu Rüzgar, ne oldu?
Bu ne saçma şey böyle ya. Ben gidiyorum buradan. Bebeğin oyuna bakıyorlar.
He, ağlarsın işte böyle. Kazandım be, kazandım.